E bu konuda ulaşa, anlaşmayınca diğer konularda anlaşmanızın bir mantığı yok zaten.
yirmi dört Anayasası vurgusu yapıyorsunuz. seksen Anayasası'nın bu çerçevedeki durumu ne?
Bakın seksen Anayasası, yirmi dört Anayasası hepsinin özünde milli üniter laik devlet var.
Mevcut. seksen iki diyelim, seksen değil de.
seksen, tamam. altmış birde de e, milli üniter laik devlet.
Evet. Tamam.
Tamam. Milli üniter laik devlet konusunda biz bu arkadaşlarla anlaşamıyoruz.
Tamam, niye yirmi dört diye referans veriyorsunuz? seksen iki Anayasası değil.
Efendim yirmi dört Anayasası. Çıkış noktası o. Onun için yirmi dört Anayasası diyoruz. Devlet seksen iki Anayasası'yla kurulmadı. yirmi dört Anayasası'nda kuruldu.
O manada söylüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ve devletin kurulması konusunda hemfikir olmadığımız bir, anayasadan Türk'ü çıkartacağız diyor. Kim? Babacan. Arkadaş bak, bu anayasaya Türk mürekkeple girmedi ya. Ali kardeş, bunu anla. Ha. Bu anayasaya Türk, Türk süngüsüyle girdi de kanla yazıldı. Şimdi sen kanla yazılan ve süngüyle yazılan bir Türk kelimesini, bak hani burada Türk yazıyor, tamam.
Bunu tam bir gösterin. O
Türk yazıyor burada, tamam. Göktürkçe yazıyor. Tamam.
bütün gömleklerinizde var zannediyorum.
Bu, ha, bu, bu yazdığı zaman, bu taşa yazıldığı zaman ortada İngiliz devleti, Alman devleti, Fransız devleti, İtalyan devleti, bunların hiçbirisi yoktu. Şimdi sen diyorsun ki bunu çıkartacağım. Şaka mı yapıyorsun oğlum ya? Şaka mı yapıyorsun? Nereden çıkartıyorsun? Neyi çıkartıyorsun? İki, efendim devrim kanunları aşılmıştır, tarikat ve cemaatleri legalleştirelim. Arkadaş zaten tarikat ve cemaatlere Türk devletini verdiniz. Türk milletinin elinden Türk devletini aldınız, tarikat ve cemaatlere verdiniz. Biz geri alacağız, Türk milletine vereceğiz. Tarikat ve cemaatlerin elinden devleti alacağız. Türk devletinin mantığına aykırıdır bu. İzin vermeyeceğiz. Şimdi bu noktada da anlaşamıyoruz. E Meral Akşener. Ya Türk milliyetçiliği M H P'de iktidara gelemiyor. E, biz Türk milliyetçiliği iktidara getirelim. E, İYİ Parti'yi bunun için kurduk.
Peki.
Şimdi Ruşen Keleş'le programa çıkıyor Meral Akşener. Susmakla kurtulamaz. Bak Ruşen Çakır pardon. Ruşen Çakır'la diyor ki sen Kürt ben Türk olarak oturacağız konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. İki unsurluluk var mı konuşacağız. İki devletlilik var mı konuşacağız. Ondan sonra uzlaşacağız. Sonra bunları nasıl yapacağımıza bakacağız. Erdoğan diyor açılımı yönetemedi. Arkasından Diyarbakır'a gidiyor. Silahları susturalım. Şöyle yapacağız. E şimdi ya P K K ile müzakerelere başlamak için mi biz İYİ Parti'yi kurduk? M H P'den ayrılan arkadaşlara bunun sözünü mü verdin de sen? Ben arkadaşlarımı bunun için mi davet ettim M H P'den ayrılmaya?
Siz,
Ha?
siz ayrıldıktan sonra mı bu çizgiye girdi? Yoksa başında
Tabii benim ayrılmamın sebebi bu zaten.